Anne, Cihan amcama baba diyebilir miyim?
Her şeyi yaptım olmuyor.
Babası olmasam da o benim oğlum. Ben ona da sana da bir şey olmasına izin vermem.
Abi sen sevmeyi bilen insansın. Ne olursun beni anla.
Bu ahlaksızın, bu soysuzun yanında ne iş?
Abi Şahin'den vazgeçemiyorum.
Biz Nare'yle evleneceğiz. Karşımızda oturacaksın.
Selam millet, daha fazla video için kanalımıza abone olarak başlayın. Cihan'ın Deniz'i kahramanca kurtarması, Alya ve Sadakat'e geçici bir rahatlama getirecek ve Albora ailesi için yeni bir dönemin başlangıcı olacak. Muhalefete rağmen Şahin ve Nare ilişkilerine bağlanacaklar, ancak Sadakat'in onaylamaması Cihan'ın öfkesini yeniden alevlendirecek. Demir'in amansız intikamı ortasında, Zerrin'in artan hayal kırıklığı bir kaynama noktasına ulaşacak ve potansiyel olarak şiddetli eylemlere yol açacak. Alya Cihan'a yakınlaştıkça, Deniz'in Cihan'ı babası olarak kabul etmesi, yeni bir aile duygusunu ve çift için taze bir başlangıcı müjdeleyecek. Videoya abone olmayı unutmayın, hoşçakalın.